Daha. Yorumlarda birkaç kişinin kitaplık turu istemesinden dolayı böyle bir video yapmaya karar verdim. Fısıltı yerine biraz daha yavaş konuşarak anlatacağım. Henüz daha mikrofon almadım. Aldığım zaman fısıltılı videolar daha çok gelecek kitaplığım şöyle. Görüntü bazen titrebilir. Tripod yerine elimle tutarak çekiyorum. Bu Edgar Allan Poe'nun tüm hikayelerinin olduğu İthaki yayınlarının kitabı. Bu kitabı almak için çok uğraşmıştım ama hala okumadım. Burada Dostoyevski var. Dostoyevski çok sevdiğim bir yazardır. Rus edebiyatını çok fazla seviyorum, okuyorum. Dan Brown'ın Robert Langdon serisi. Bu beş kitap. İki tanesini okumadım, üç tanesini okudum. Cidden çok güzeldir. Tarihi, mitolojik, aksiyon filmleri de var. Burada Steinbeck, Sardalya Sokağı. Steinbeck okumaya yeni başladım. Gerçekten çok sevdiğim bir yazar oldu. Burada Pushkin var. Yine Rus Edebiyatı. Buradaki kitaplar Demet Altın Yelekliloğlu'nun Kadınlar Saltanatı serisi. 3-4 sene önce Kadınlar Saltanatı'na ve o zamanlar yaşamış sultanların hayatına dair çok ilgili ve meraklıydım. O zamanlar okumuştum. Bunların hepsini okudum. Ee, Kafka var. Buradakiler birazdan bilimsel yönde, daha çok arayan, hayvan çiftliği karışmış. Burada da Zülfü Livaneli'nin <laughs> ikisini saymazsak, Süleymanlı, Tarnanın formülü, Gallo'nun belgelerinden oluşan kitaplar. Ben genelde kurgudan çok makalelerin birleştirilmesiyle yazılmış biyografik, otobiyografik kitapları daha çok seviyorum. Bu sene 50-55 civarında kitap okumayı düşünüyorum. 20 tanesini şimdiden çıkarttım. Yine Steinbeck, Victor Hugo var. Bunu yeni aldım, çok merak ediyorum. bu aralar sağlıklı yaşam da ne kadar iyi olabilirim, vücuduma da nasıl bakabilirim düşüncelerine kafayı takmış durumdayım o yüzden şöyle bir kitap aldım Gorki yeni Rus Edebiyatı Gorki'nin Çocukluğumu okudum en son bu da hayatın anlattığı diğer iki kitap çok merak ediyorum kendi biyografisini yazmış Bu biraz psikolojik. Ne korkayım. Um, mitolojiye çok ilgim var. O yüzden yunanika ile ilgili bir kitap. Um, bu herhalde okuduğum belli başlı serilerden birinin ikinci kitabı. Ölümün Hizmetkarları serisi. İlk kitabını lisede okumuştum. Aradan bayağı zaman geçti. Şimdi ikinci kitabını aldım. Araya 3-4 sene koydum ama çok merak ediyorum. Bu da Dan Brown'ın Robert Langdon serisinin okumadığım kitaplarından birisi. Bunun için de çok meraklıyım. Dostoyevski yeniden. Burada da ağır kitapları okuduktan sonra genelde ben araya daha basit ee, Basitten kastım da okuması kolay, konusu derin olmayan, kafa yormayan çerezli kitaplar koyuyorum. Bunlar genelde aşk romanları oluyor. Ee, bu da Miraseli diye bir kitap. Ben bunları genelde sahaflardan alıyorum. Ee, bu hep okumayı isteyip sonra yattığım bir kitaptı. Bunu da okumayı planlıyorum. Yuval Noah Harari'nin ilk kitabını okumuştum. Bu da ikincisi. İnsanlık tarihi ile alakalı. Bunları bu sene okumayı planlıyorum. Bakalım. Burayı anlattığımıza göre. Şu şurasının tamamı bana dedemden miras kalan kitaplar. Kamelyalı kadın bu gerçekten çok sevdiğim romanlardan birisi. Burada George Orwell var. Jack London, çok sevdiğim bir yazardır. Yine Jack London. Romeo ve Juliet'i hani bazı kitaplar olur. Hep duyarsınız. Nasıl desem suç ve ceza gibi işte bu Romeo ve Juliet gibi Don Quixote gibi okuyacağım dersiniz, okuyacağım dersiniz ama okumazsınız. O kitaplardan birisi. Gördüğümde aldım. Bunu fuardan almıştım. Bu Covid ve benzeri şeyler olmadan önce. Bir zamanlar fuarlar vardı. Oradan aldım. Kranda yer yine okumak istediğim kitaplardan. Burada yine dostluğu eskiler var. Tatsız bir olay. Batı, batı dedikleri. Yine bir üç kartçanın anları. Anı ve günlük tarzı şeyler okumayı da çok seviyorum. Ana Karenina, Tolstoy'un. Um. Burada dosya eskiler var. Tolstoy, Savaş ve Barış'ın bütün ciltleri var. Okumak için çok sabırsızlanıyorum. Elimi stresliyorsam ya da dağınık çekiyorsam kusura bakmayın. Çünkü tripodum <laughs> gerçekten çakılarmış. Bir muhteşem güneş. Bunu da yıllar önce okumuştum. Toplum ve Kadının Kurtuluşu, Pusluk atlası bu bir arkadaşımın hediyesi, Darwin, bir şeyden koyalım, defterim, burada Sherlock Holmes'lar var. Yine bir geçirdiğim dönem sonrası Sherlock Holmes'a merak salmıştım. Ama ne dizisini tam anlamıyla bitirebildim, ne filmlerini, ne kitaplarını. Ama hoş, güzel, belki bir zaman okurum. Sherlock Holmes'lardan yola çıkar iki tane Agatha Christie romanım var. Onlara bağlı olarak Stephen King ve Robin Cook'lar var. Garip bir şekilde ben Robin Cook'un kitaplarını Stephen King'in kitaplarından daha çok beğendim. Neden bilmiyorum. Bana biraz daha çok hitap etti. Gerçekten öneririm. Gerçekten çok güzel. Burada yok ama Ölüm Diyeti kitabını çok beğenmiştim ben. Genelde, yanlış hatırlamıyorsam, kendisi doktor olduğu için hastane temalı ya da hastalık temalı korku romanları yazıyor. Bu Alplerin Türküsü. İnşallah o yaşam bunu var. Ne Gorki. Buraya Araba Sevdasını koymuşum. Yine bu araba sevdası hani yine duyup okumadığımız romanlardan olur ya. Onlardan birisi okumak istiyorum diye bir gün çıkıp ne kadar okuyacağım deyip okumadığım kitap varsa gidip almıştım. Otomatik portakal, Google. -go. Go". İşte ya bu çocukluğuma ait bir kitap. Yani çocukken okuduğum kitaplardan hala saklıyorum. Yine Gorki. Yine dünyanda bir yandan fareler ve insanlar. Stephen in, King, Jack London. Genelde burada yine John Steinbeck var, araya karışmış. Ben genelde aynı yazarların farklı kitaplarını okumayı çok seviyorum. O yüzden böyle. Zhang Steinhall yine dünyada bir romanlar, Uğultulu Tepeler var. Burada Renkli Tarih Serisinden bir kitap var. Bu Renkli Tarih Serisinin devamını 3-4 tane daha başka kitabı var. Almayı düşünüyorum çünkü çok beğendim. İfritlerden Duraklaya Modern Mitin'in o şu ee, tarihi bir konuyu ele alıp o konunun tarihiyle ilgili eğlenceli bir biçimde kafa yormayacak bir biçimde ve akılda kalıcı bir şekilde anlatıyor. Gerçekten çok hoşuma gitmişti okurken. Burada züvekler var. Ezilenler. Ev sahibesi. Çavdar tanesindeki çocuklar. Bunu da okuyacağım deyip bir hınçla alıp yıllardır okumadım. Hemingway çok sevdiğim bir yazardır. Onun da kitapları burada var. Caner Kim'in dışarı, varlık ve yokluk ee, dediğim gibi kişi Unkisht. Bu da okumak isteyip okumadığım kitaplar arasında. Yine Tolstoy. Alçaklığın Evrensel Tarihi. Bu kitabı sadece adını çok beğendiğim için aldım ama çok meraklıyım. Bu da Thomas Bernard'ın e, ufak serisi. Nefes, çocuk, soğuk, Neden? Bunları da okumak için çok sabırsızlanıyorum. Bunları da bir almıştım. Yine Dostoyevski, Dostoyevski, Kafka, Suç ve Ceza. En sevdiğim romanlardan birisidir. Bunu da çok genç yaşta, çok sebepsiz bir şekilde çocukken okudum. Ama aslında böyle ağır kitapları biraz daha yaşımız ilerlediğinde okumamız lazım. Okul ya da çevremizde ders Çünkü hem anlamıyoruz bence ve tadını çıkaramıyoruz diye düşünüyorum. O yüzden bu o da bir daha okuması gereken kitaplardan. Şunlar Londra Yanıyor, Bulantı, Koku, Şeker, portakal. Shakespeare'in soneleri. Bunda İngilizce hem, hem Türkçesi yazıyor gerçekten. Çok iyi bir kaynak. Şöyle göstereyim. İşte çok iyi bir kitap. Benim olarak mı gösterseydim? Şöyle. Mesela yalnız gezenin müşteri isimli bir kitapmış bu. Bunun bende olduğunun farkında bile değildim. Ne kadar özcü. Burada Şöyle sanat dergilerini koymuşum. Sanat tarihi gerçekten çok ilgimi çekiyor. O yüzden okumayı çok seviyorum sanat hakkında. Mango. ve burada bir şeyler öyle var. Burada genelde sinema, yine sinema, sinemanın temelleri dram sanatı. Ben sinema okuyorum. O yüzden sinema ile ilgili okumayı çok seviyorum. Araştırmayı çok seviyorum. Sinema ile ilgili kitaplarımı buraya koymuşum. Ondan sonra Sefiller var. Yine Jack London var. Yine Jack London var. Erasmus'un Deliliğe övgüsü var. hakkında okumayı da çok seviyorum. Burada Frida Kahlo'nun biyografisi var. Bu kitap hakkında birkaç şey okudum. Nasıl doğru olmadığı tam hatırlamıyorum ama doğru olmadığı söylenmişti. O yüzden belki bu kitabı hafta satıp da doğru bir kaynak alabilirim. Bunlar çocukluğumdan kalan Grimm kardeşlerin kitapları. Yine şeklandım. Burada Charles Dickens'ın zor yılları var. Şu hariç Mozart'ın biyografisi. Şu kitaplar dediğim gibi çok ağır şeyler okuduktan sonra kafa dağıtmak için okuduğum aşk romanları, tarihi aşk romanları eğlenceli oluyorlar. Ben seviyorum okumayı. Bu Ölümün Hizmetkarları serisinin birinci kitabı. Bunun ikincisini okumak üzereyim. Şu kitap 80 gün. Şunu çok beğenmedim. Bu kitabı da çok beğenmemiştim. Kafa dağıtmak için okuyorum ama mesela bunu çok beğendim. Aşkın kollarında. Bu gerçekten güzel yazılmış bir kitaptı ama şunu çok beğenmedim. Şu ikisini çok beğendim. Bu kitabı lisedeyken bir günde okumuştum. 300 sayfadan fazla olması lazım. Bu da çok okumayı istediğim bir kitap. O yüzden almıştım. Yine duyup, okuduk deyip okumadığımız kitaplardan. Bu da, işte burada, burada biyografiler var. Shakespeare'ın, Karl Marx, Cengiz Han, felsefenin temel ilkeleri, genelde makaleler ve gıcı konular ama okumayı çok seviyorum böyle şeyleri. Burada yine Dünya Edebiyatı'ndan Dikdans ve Emile Zola var. Buraya aslında şöyle Türk romanlarını koymuştum. Ama yine karışmış. Mesela burada Sofya'nın Dünyası var. Bildiğim üzere bu Türk romanı değil. Ee, burada Ana Yurt Oteli Kemal Tahir ee, Ahmet Hamdi Tabi'den Huzur Mavi siyah. Bu da çok çok sevdiğim bir roman. Halde edip adı var. Tutunamayanlar. Bunu da okuyayım okuyayım deyip okumuyorum. Burada Orhan Pamuk. Evet. Bunlar yine dünya edebiyatı. Burada çocuk Michael Yanna var. Charles Dickens'in antikacı dükkanı var. Burada Çin denemeleri. Platon'un kitapları. Şimdi dikkat edin. ki felsefeyle ilgili çok okuyormuşum. <laughs> Fark etmedim mi şimdi? Burada yine Türk Kitapları, Ahmet Ümit. Bunları okumadım daha. çöp büyük, çok sevdiğim bir romandır. Ee, P.T. Smith'in Çoluk Çocuk kitabı. Ee, hem şarkıcı olarak hem 60'ların, 70'lerin ikonu olarak P.T. Smith gerçekten çok sevdiğim bir isim. Hayatının nasıl bir dönem noktasına geldiğini nasıl ünlü olduğunu... 60'ların 70'lerin rock and roll hayatını anlattığı bir kitap. Çok güzeldir. Burada Tolstoy var. Faust var. Çok çok güzel bir kitap. Burada da genelde tarihle alakalı e, tarihle alakalı biraz aksiyon, biraz sanat tarihi lanetli konan son tapınak şövalyesi bu ikisi öyle Dan Brown'un kitaplarına benziyorlar. Bir tık daha temposu düşük hali. İşte tarihle, sanatla ilgili bir olay oluyor. İşin içine polisler, federaller giriyor. Çözmeye çalışıyorlar. Yani basit anlamıyla olanlar bunlar ama gerçekten okuması çok zevkli. Burada mitoloji, korsanlar, Osmanlı'nın tarihi kısaca bunları da okumak istiyorum. Burada dinlerin tarihi var. Bu da okumak istediğim kitaplardan birisi. Soğukkanlıkla. Bunu da fuarda birisinin önerisiyle almıştım. Burada Devlet Baldaç var. Yine bahsettiğim gibi. Böyle bir kitap. Bu yazar genelde tarih kısmını biraz daha düşük, aksiyon kısmını biraz daha yukarı çıkartıyor. Yanılmıyorsam Amerikan bu yazar. Şey gibi düşünün. Bruce Willis'in aksiyon filmlerinin kitaba dönüştürmüş hali yani ama okuması çok zevklidir. Burada burada Ramses kitapları var. Burada Uyuyana Kadar kitabı var. Bu da gerilim. Güzeldi baya. Ben genelde modern romanlar çok okumuyorum. Yani sevmediğimden değil sadece çok araştırıp almadığım bir tür. Ama onları da okumak isterim çünkü gerçekten çok sürükleyici oluyorlar işte kayboluş, cerrah. Bunları da okumak istiyorum büyük ihtimal. Uyuyana kadarla benzerdir. Şu kısım bana dedemden geldi kaldı. Ee, sadece Yaşar Kemal'in kitapları var. Bir yerden başlayıp bir süre sadece Yaşar Kemal okumak istiyorum. Çünkü birkaç sayfaya ve birkaç hikayesine baktım. Gerçekten gerçekten çok çok güzel bir yazar. Burada da mitoloji serisi var. Mitoloji gerçekten çok beğendiğim bir tür benim. Burada Babil ve Asur mitleri var. Mitoloji sözlüğü var. Klasik Yunan mitolojisi var. Yeni dünya mitleri. Ortaçağ efsaneleri. Vampiri Kayleri Burada Roma tarihi var. <laughs> Sevdiğim her şey karışık bu kısımda ee, Bu kadar kitaplığım i̇şte Gün geçtikçe büyüyor Eksiliyor Şöyle belki ileride kitaplığın değiştiği zaman yani daha çok kitap eklendiğinde ya da eksildiği zaman fısıltıyla bir versiyonu gelebilir. Şimdi böyle sadece düşük tonda konuşarak çekmek istedim. Çünkü henüz daha fısıltıyla konuşmaya alışamadım. Ama bunu da umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.